Altıncı konumuz hediye kotası ve saat kotası. Saat kotası ayın birinden 30'una kadar, yani ay sonuna kadar bir ay içerisinde geçirmiş olduğun vakti temsil eder. Hediye kotası ise aynı şekilde ay içerisinde almış olduğun hediyeleri temsil eder. Birinden 30'una kadar. Şayet 2K hediye aldıysanız bunun karşılığı olarak 10 saat yayın yapmanız gerekiyor. 5K aldıysanız 20 saat, 10K ve üzeri de 30'ar saat yayında olmanız gerekiyor ay içerisinde. Günde minimum yarım saat kotanızı işler, maksimum 3 saat kotanızı işler. Prim kısmına gelecek olursak da aldığınız her hediyeyi uygulamada kullanmazsanız, yani diğer kullanıcılara atmazsanız şayet her hediye her 10K'da bir 50 dolar size prim getirisi sağlar. Yani örnek veriyorum, 30K'lık bir kota yaptık. Bu 30K'nın karşılığı olarak 200 dolar maaş, 150 dolar prim alıyoruz.